Herkese selamlar, sevgiler. Yepyeni bir Squad Busters bölümüne hoş geldiniz. Haftalık görevlerimizden devam edeceğiz. Haftalık görevlere de bakmadan direkt başlıyorum. Neden bakmadım ben de bilmiyorum. Günün yorgunluğu olabilir. Şifacıyı aldım. Devam ediyorum. İskelet kafa da sardı bize. Şunu aç yavrucuğum. Açtık. Şunu da aç. Tamamdır. Oradan alır mı acaba? Ah, kutu aç demiş. 4 tane kutu gelmiş. Bir tane bana hemen. Şunun canı lazım. Diğerleri geldi. Dur. Kutu kaldı orada. 4 tane kutu açacağım. Dur. Ya bir tane toplayamadım. Dur. He, canavar görevi de varmış. Barbarımızı alalım. Canavarı şurada hallederiz. Şurada da fırınımız var. Fırına atalım. Ortalık ısınsın. Gelen giden nasiplenir. Hemen geldim buraya. Şunu bari atsaydım. İyiydi. Tamam. Şuradan güzel bir karakter açalım. Tüccar açıyorum. Koltuğu bir dahaki ele bırakacağım. En azından altın toplayınca bize elmas da verir. Gel bakalım. Okey. Bu arada yeni bir pinyata etkinliği geldi arkadaşlar. Dur, burada bir olaylar oluyor. Kimse yokken şuraya atalım. Toplayalım. Bak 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 ne güzel. Koltuğumuzu alalım şimdi. Seni shooter'la halledeceğim. Dur bekle. Canavarları, iskeletleri de saydığı için bu görev kolay bitecek. Sen de dur. Şuradaki sandığımızı açalım. Yeniden bir kolt yapalım. Onu füzyonlarız. Sen ne yapıyorsun burada yalnız başına? Gel biz de gel. Boş ver, bir şey olmaz. Devam. Güzel. Bir bomba daha verdi. Elmas yüklemesiydi mod. Güzel. Şu ağacı patlatalım. Oradan da çıkartırız bir şeyler. Bu görevler bitecek gibi değil. Colt füzyonlayalım onu hemen. Kaçmayın. Gelin buraya. Bence kaçmanız iyi oldu. <laughs> Benim takımda pek iyi değil gibi. Dostlar, umarım videoları da izliyorsunuzdur. Size selam olsun. Buradan gel, buradan gel. Canavarları yok edelim. Önceliğimiz şimdi şu görevleri halletmekte. Devam edelim. 82 olmuşuz. Güzel. De biraz turbo biriktirmem gerekiyor. Buradan bir iyi aldım. En azından onun ek özelliği var. Onu kullanabilirim. Tabii şeyde kullanabilirdim Nita'yı da ama olsun. Bu arada PES alan var mı? PES'ten memnun olan var mı arkadaşlar? Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Sarmayın bana. Yani PES'i ben inceledim. Yani bilmiyorum. Kararsız kaldım. Bir fikriniz varsa da arkadaşlar lütfen yorumlar kısmında yazın. Onu ben öldürecektim. Neyse, seni götürelim.
Az kaldık ya. Az kişi kaldık ya. Şöyle tavuğun turbosuyla devam edelim. Hayır, gelin bakayım, 2-3 tane alalım şuradan. Kenardakiler benim olsun. Bir durun. Canavarlar kaç tane oldu ya? Ha, 50'ymiş, tamam, bu bölüm gider inşallah. Çok iyi. Colt iş görüyor zaten. 40 saniyede bir 150 elmas toplama görevi de varmış. Gayet güzel. Cadımızı alalım. İyi, canavarlar bitti, süper. Şunlardan bir şey kalmadı. 26 saniye var. Canavarları hallettik. Gayet güzel oldu. Şu halimizde bile ikinci olduk. Çok tuhaf değil mi? Şuradan cadı mı? Barbar cadı cadı cadı. Kararsız kaldım bir anda ama neyse. Problem değil. 10 diyor. 8 diyor. Devam ediyorum. Ne kadar elmas o kadar iyi. Birinciye bak, 400 elmas almış. Bravo vallahi. İkinci olduk. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şu arada hemen bir de haftalık görevlere bakayım. Artı 4'te bonusumuz varmış. Gayet iyi. Pinyata özelliğinde de grup olarak arkadaşlarınızı eklerseniz daha kolay doluyor. Birbirinize faydanız çok oluyor. Sıradan geldi. Tamam. O meyve istiyor. Biz mavi istiyoruz. O da güzel. Çok iyi. 50 canavar yok et. Okey. Diğerlerine de bakayım. Mavi ödül kutusu aç diyor. 4 tane 500 elmas topla. Çimlere gizlenmiş 10 ödül zulası bu. Zaten klasik görevlerden hemen devam ediyoruz. Şuradan başlayalım. Hediye böcekleri. Hediye böcekleri. Goblin'le başlamakta her zaman fayda var. Kutu açmakla vesaireyle uğraşmıyorsunuz. Gayet kolay oluyor. Direkt altınla beraber doğduğu için sandığı beklerken de bir şelimizi alalım. Sonra füzyona doğru ilerleriz. Çimlere gizlenmişler vardı. Onlar nerede? Evet, mavi kutularımızdan bir tanesini açtık. Ondan da kaldı herhalde. 2-3 tane, 2 tane mi kaldı? Ona da bakarız. Mavi kutular ortalara doğru oluyor. Bazen kenarlarda oluyor. Gold. Şunlar kaldı bak, 2 tane ya. Elmaslarımızı da toplayalım.
Dur, şurada var bir tane. Birileri geliyor. Hemen uzayalım şunu alıp. Canımızı alalım. Basalım, uzayalım. Çimlere gizlenmiş 1. Çimlere gizlenmiş 2. 2 tane olması lazım. Mavi kutu. Süper, onu da aldık. Bir domuz bincisi gelse harika olur ya. Koldu füzyonladık. Şuraya şunu atalım. Şurada bak. Üçüncü ödülümüzü aldık. Aa, burada da var bir tane. Çimlere gizlenmiş yok muydu burada ya? Gayet güzel. Şunu alıyorum, kaçıyorum. Alıyorum, kaçıyorum. Sizde işim yok. Aa. Siz nereden geldiniz ya? <laughs> Hey. Dur bakalım. Şu yavaşlamak çok gıcığıma gidiyor ya. Hadi gel, bizi öldürecekler. Yürü yürü yürü. Shelly, seni de füzyon yaptığım zaman kenardakilerle bayağı elmas toplarız. Çünkü 500 elmas bir bölüme göre çok gibi geldi bana. Goblin. Ha, onu da füzyon yapalım. Bayağı bir şey toplarız. Burada gizlenmiş bir şey var mı? Hemen basalım. Yok burada bir şey. Alt tarafta bir şey vardı ama onu göremedim. Bu hediye böceklerinde çok kolay oluyor sandıkları açmak. Çünkü bol bol elmas çıktığı için, altın çıktığı için problem olmuyor. Şuradan hemen Shelly'mize gelelim. Evet, füzyonumuz oldu. Burada bir gizlenmiş bir şey var mı? Yok. Devam ediyoruz. Gel sen gel. Sen çok bekledin orada. Kapı ağzında durma. Tavuk. Şunu da alacağım. Tavuğun turbosu gayet iyi. Ekstradan veriyor. Evet, çimlere gizlenmiş bir tane daha buldum. 4-5 ödül bulduk. Şurada bir tane bomba bulduk. Şuraya bir yollayalım. Orası karışsın. Altınlarını toplayalım. Oo, süper oldu. Sen patlamadın mı ya? Goblin.
Final stretch.
Tamam, devam.
Gem mine open.
Bombam olsaydı yukarıya atardım. Bombam olsaydı yukarıya atardım. Burası... Aa, çok güzel. Karıştı burası. Patlayın. Bayağı bir görevi hallettik gibi. Şifacı gelsin. Şuralara da girdim. Tamamdır. Kim attı onu bana? Kim attı onu bana? Oo, bunlar bayağı kalabalık. Elmaslarını alıp kaçalım.
30 seconds left.
Kaçamıyorum ama. Kaçamıyorum ama. Cadı gelsin. Bak şurada da bir grup var. Bunları hallederiz. Şuraya top atalım. Aa, yukarıda gizlenmiş var. Hemen ondan da alalım. Bayağı iyi oldu. Şunları hallederiz. Gelin çocuklar. Tamamdır. 325 elmas. Bayağı iyi oldu. 500'ün içinde bayağı ilerlemiş olduk. 6. olmuşuz. Problem yok.
Pinyata çubuğu da geldi.
Common. Rare. Epic.
Hadi bakalım güzel bir şey. Çarpı 5 yap bari ya. 500 elmastan 328 tanesi mavi ödül kutusundan bir tanesi eksik kalmış. Çimlere gizlenmiş 10 tanesinden de 4 tane kalmış. Hepsini tamamladıktan sonra da 5000 altınımız var. Gayet iyi. Bu arada da bir tane sandığım kalmış. Hemen devam ediyoruz. Ağaç evler ve füzyonlu başlangıç. Burada Shelly ile başlayacağım. Şu kutuyu halledelim. Kutu işi tamamdır. Çimlere gizlenmişler de vardı. El Primo alayım şimdi, daha takımım zayıf. Şuradaki sandığa da koşuyorum. Goblin. Bu arada 500 elması da unutmuyorum. Dur şimdi, durun şimdi canlarım. Oynanış hakkında önerileriniz de varsa arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına yazınız. Az önce söylediğim gibi PES hakkında ne diyorsunuz? Aa, şurada çubuklar var. PES'i alayım mı almayayım mı? Ben gerçekten de kararsız kaldım PES konusunda. Yani o ödülleri toplayabilir miyiz? Ama altını da çok veriyor. En başta bir herhalde 100 bine yakın bir altın veriyor. O gayet iyi. Daha sonra Süper PES yolunda da bayağı altını var. Shelly. Bunlar neymiş? Ne yapıyor bunlar? Onlar da kaçtı. Ben de kaçtım. Çok isabetli oldu. Oo. En son şu ağaç evlere dalacağım. Acayip altın çıkartıyorsun en sonunda. Yani 4-5. durumdayken de birinci duruma gelebiliyorsun. Şu anda takımı geliştirmek amaçlı takılıyorum. Şuradan çıkar mı bize? Çıkmaz, çıkmıyor. Şurada var iki kişi. Tamam, bunları halleder miyiz? Güzel, 55 elmas toplamışlar. Yazık. Ya arkana bakma, öne bak. Hala ölmediler ya. Gel buraya. Tamamdır. Gördüğünüz üzere gayet güzel altınımız çıktı. Altınları bizim için taşımışlar sağ olsunlar. Hemen ay domuz binicisi vardı, kaçırdım. Kaçırdım, ay çok üzüldüm şu anda. Aa dur. Domuz binicisi gitti. Bunlar Dynamite'a mı bastım ben orada? Hayır, biz de yiyecekler orada. Atla oradan. Aferin.
58. Sen bir dönmeden şöyle delirmeden ben seni bir halledeyim. Biraz güzel toplayalım şunu. Bak yukarıdakini görüyor musun? Nasıl takım yapmış. Ağaç evler. Bak gördüğünüz gibi açtı birisi. Acayip güzel derecede altın veriyor. Büyücü alacağım. Dur, burada bir sıkıntı var. Şunlara girsem nasıl olur? Patlayacak şimdi bak. Oo, altınlara bak. Üçüncü oldum şu anda direkt. Umarım kimse sarmaz. Aramızda fark da var. Oo, domuz binicisi geldi. Tamamdır, devam ediyorum hemen. Koşturabiliriz güzel güzel.
Final stretch.
Dur şimdi patlatacağım seni. Dur dönme dur. Sen de dönme.
Line open.
Sarmayın genç. Ay gitti. Altınım gitti. Fırın atıyorum. Şimdi şuradan patlatabilir miyim? Acayip altın verecek. Çünkü birinciye bile olabilirim. Şu anda. Hadi altın. Hadi hepsini bana ver. Oba süper oldu.
30 seconds.
Şunları da toplarsam harika olur. 30 saniye kaldı. Bir karakter çıkartayım. Domuz birincisi. Süper. Şu anda birinciyim. Devam ediyorum. Kimseye de sarmak istemiyorum. Altınlarım çok. Riske giremem. Devam. 230. Ay düşmüşüm ikinciye. Dur. Ağaç var mı orada? Birisi patlatmasa bari.
10, 9,
Neyse ikincilikle yetinelim. Şunlardan bir şeyler çıkartırız.
4, 3, 2.
Ne oldu? Oyun atladı ya. Güzeldi. <laughs> Heyecanlıydı. İkinci olduk. Dediğim gibi ağaç evler modunda ortadaki ağaçlardan patlattığınız zaman o iri yarı büyüklerden muhteşem altın veriyor. Yani sıralaman önemli değil. Direkt ilk üçe girebiliyorsun. Artı bonuslarında çok süper oluyor. Pinyata da çubuğu verdi. 5 tane, hemen bir sandığımıza bakalım.
Common. Big. Rare. Medic.
Medik geldi. Tamamdır. Kaç tane olmuş? Daha 20'ye var. Haftalık görevlerimizden altınlarımızı toplayalım. 500 elması tamamladık. Çimlere gizlenmişlerden az çıktı. 10 boss canavar yok et. Ortadaki o ellerinde dönen şeyler var ya, onlardan yok edebilirsiniz. 10 tane de 90 canavar da yok ettiğimiz zaman 5000 altına kavuşacağız. Hadi bakalım artık şunlara bir odaklanalım. İlk sıraları bıraktım. Hemen bir daha bakayım dur unutmadan. 10 boss 90 canavar. Okey, canavarlar kolay zaten. Küçükleri bile halledebiliyoruz. Pinyata Partisi de bol altınlı bir bölüm. Shelly ile başlıyorum. İlk başta değil, şurada hemen pinyatalardan bol bol altın çıkıyor sandıklara ulaşmak için. Ya bırak şuraya gel.
Okey, süper oldu. Niye ücretsiz dedi bu? Bo gelsin, şunları halledelim hemen. Uzaktan uzaktan. Canavar işimizi de görelim böylelikle. Bak. Shelly.
Shelly.
Şunun ortasına bomba atsam altın çıkar mı? Çıktı, güzel oldu. Şu anda biraz yavaşım. Goblin.
Goblin.
Geldim.
Shelly. Fusion.
Tamamdır. Shelly'yi füzyonladık. 90 canavar da vardı. Doğru. 90 canavarı da halletmem lazım.
Players remaining.
Şu garipleri alayım. Bunlar yalnız kalmışlar burada.
Shelly.
Aa, nereye gitti? Oyun atladı ya.
Goblin. Goblin.
Oyun atladı gerçekten de.
El Primo. Crushing it.
Tamam, onları hallettik.
8 players remaining.
Oradan da bir anahtar geldi. Gayet güzel. Goblin'i füzyonlayalım.
Fusion. 7 players remaining.
Bak şu anda oyun biraz atlıyor gibi.
2 minutes.
Dünden beri çok yapıyor bunu.
Archer Queen.
Bazen çok kararsız kalıyorum gerçekten de.
Archer Queen. Barbarian King.
Boss da vardı ya. Boss görevi de vardı. Şunu mavi iksirli abiye alsak. Bu boss değil miydi? Ha, boss da hallolmuş oldu. Hayır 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 hayır. Aa, o da halledecek boss'u bak. Bizden gitti değil mi çoğu? Gidemiyorum şu anda, kaldım. Maalesef.
6 players remain.
Bu <laughs> videoda nasıl oynanmaması gerektiğini de öğrenmiş oldunuz arkadaşlar.
Busted.
Gerçekten de onun gibi bir bölümdü. Yani yaptığım ufak tefek teknik hatalardan dolayı da kaybetmiş olduk. Tabii ki de bu da olması lazım ki yaptığımız hatalardan da Yeni sonuçlar çıkartalım. Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm bu kadardı. Umarım severek, eğlenerek izlemişsinizdir. Yepyeni Squad Busters bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Game Pass ile ilgili sorduğum soruyu da unutmayın. Bana yardımcı olmanızı istiyorum. Görüşmek üzere.
Seventh place. Rough game. Witch.